Hey ahali! Dinleyin beni, dinleyin! Söndür şu traktörü. Bana bakın, siz de çapa yapmayı bırakın. Haberiniz vardır değil mi? Yok. Ya haberiniz yoksa da müjdeyi benden alın. Hayırdır? Hayırdır? Celal Ağa'yla Ömer Ağa barıştı. Celal Ağa mührü Ömer Ağa'ya verdi. Onun da hakkımızı alacağız. Bundan sonra bizim toprağımıza da Ömer Ağa bakacak. Evladım be.
Ne diyeyim oğlum? Hayırlısı olsun. Neticede babandır.
Beklemediğim bir iş oldu. Önce vurulması, sonra teklifi. Bana çok destek oldu. Desteğini ömür boyu unutmayacağım. Sen olmasan alnımın akıyla çıkamazdım ben bu işten. Hakkını helal et.
Çıkardın oğlum, öyle deme. Sen de Osman Ağa'yı görüyorum derken sahte değildi sözüm. Eğer bir hakkım varsa helali hoş olsun. Yalnız çalışsın diye getirdiğimiz o insanlar var ya, şimdi onlar da öğrenmişlerdir bu haberi. Onları yüzüstü bırakmanı istemem Ömer.
Bu iş Ömer Ağa'ya yakışmadı Ali yeğenim.
Hayır olsun Hamza dayı.
Duyduklarımız doğruymuş demek. Biz Celal Ağa'yla barış etsin diye evimizi, yurdumuzu bırakıp gelmedik. Celal Ağa'ya karşı dursun diye geldik. Yakışmadı.
Yahu tamam bir sakin olun. Ya bir sakin olun, bir durun. Hamza dayı, sen Ömer'i hiç tanımadın. Hiçbiriniz mi tanımadınız? Ömer birlikte yola çıktığı adamları yarı yolda bırakmaz, yeminime bırakmaz. Bir durun hele bir gelsin oturalım konuşalım neymiş ne değilmiş. Bir ortaya çıksın ya. Ben de onu diyorum. Oy.
Madem barış oldu kaldıralım bu çitleri.
Ya bana bakın, yapmayın. Siz de durun be. Durun, gelmeyin buraya. Ya bir şey... Ya söyleyin şunlara bir şeyler ya. Ya söyleyin şunlara bir şeyler yapma. Ya durun ellemeyin.
Ya Adem, Adem Allah için bir durun ya. Ya Hamza dayı bir durun ya.
Oo! Hele durun, hele durun. Aha Ömer Ağa geliyor. Derdinizi ona anlatırsınız. Haydi.
Kirve, Celal Ağa'yla barıştığını duydular. Çıldırdı hepsi.
Bir haber aldık Ömer ağam. Babanla barıştın diyorlar. İşin aslı var mıdır? Bir de senden işitelim.
Haber doğru.
Demek doğru ha?
Hamza Efendi, hele bir dinleyin Ömer'i. Hemen öyle hüküm vermeyin.
Haber doğru. Ama bu bizim aramızda hiçbir şey değiştirmeyecek. Ben sizin kapınıza geldiğimde ilk ne söylediysem hala aynı yerdeyim. Sizler Osman Ağa'nın tebaası bu topraklardan sürülüp gitti. Mallarınız, topraklarınız burada kaldı. Babam bana mührü verdi. Evet. Ben de siz buradan sürülüp giderken ardınızda bıraktığınız her şeyi size geri vereceğim. Durum budur. Eğer hala bu barıştan dolayı bana öfkeli olan varsa gitmek hakkıdır. Kalanlarla mallarımız, toprağımız bir olacak. Beraber yürüyeceğiz bu yolda.
Madem Osman ağam gibi hakkımızı gözetirsin, seninleyiz Ömer ağam.
Osman Ağa'nın hakkı Osman Ağa'ya, sizin hakkınız size. Bu topraklarda hakkını alamayan kimse kalmayacak.